Merhaba Tuğçe Hanım, dinleyicilerimiz için kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Tuğçe Genç. Gaziantep Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Bir yıl aşkın süredir KÇS bünyesinde kalite kontrol mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Kipaş'ta çalışmaya nasıl başladınız ve şu anda hangi pozisyonda görev alıyorsunuz?
Kipaş Beton'da çalışmaya üniversiteden bir hocamın önerisiyle başladım. Hazır beton sektörüne adım attıktan sonra kendimi bu alanda geliştirmeye ve kariyerime bu alanda devam etmeye karar verdim. Şu anki görevim üretilen betonun kalite standartlarına uygunluğunu sağlamak ve sürekli olarak iyileştirme çalışmalarına katkıda bulunmak gibi sorumluluklar içeriyor. Bu alanda çalışarak kaliteyi en üst seviyede tutmak için sürekli öğreniyor ve gelişiyorum.
Kipaş'ta kadın çalışan olarak çalışmak size neler kattı?
Kipaş Beton'da kadın mühendis olarak çalışmak hem profesyonel hem kişisel anlamda bana büyük bir değer kattı. Firmamız cinsiyet eşitliğine büyük önem veriyor ve kadın çalışanları destekleyici politikalarıyla benim gibi birçok kadına güç veriyor. Bu destek sayesinde yeteneklerimi geliştirme ve kariyerimde ilerleme fırsatı buldum. Her gün kadınlar olarak iş dünyasında ne kadar başarılı olabileceğimizi gösterme şansı elde ediyorum.
Kipaş'ta işe yeni başlayacak veya çalışmayı düşünenler için neler tavsiye edersiniz?
Kipaş'ta işe yeni başlayacak mühendis ve mavi yaka çalışan adaylarına önerilerim şöyle. Kipaş'ın sunduğu eğitim ve gelişim fırsatlarını mutlaka değerlendirin. Karşılaştığınız zorlukları birer öğrenme fırsatı olarak görün. Sabırlı ve azimli olun. Ve en önemlisi mesleki etik kurallara her zaman sadık kalın.
Kipaş'ta çalışmanın size kattığı en değerli deneyim nedir?
Bu şirkette çalışırken edindiğim en değerli tecrübe kalite yönetim süreçlerine olan derinlemesine hakimiyetim oldu. Her aşamada ürün kalitesinin nasıl sağlandığını öğrenirken ve bu süreçlere aktif katılım sağlarken büyük bir deneyim edindim. Takım içerisinde etkili iletişim kurarak projelerdeki rolümü güçlendirdim ve farklı bakış açılarıyla problemlere çözüm bulma yeteneğimi arttırdım. Bu süreç bana mühendislikte sınırların olmadığını ve her zorluğun yeni bir öğrenme fırsatı sunduğunu öğretti. Kariyerimin bu noktasında başka kadınlara cesaret vermek ve onları iş dünyasında başarılı olabilmeleri için motive etmek en büyük arzum. Kendi hikayem diğer kadınlara ilham vermek için bir araç olsun istiyorum. Her birimizin engelleri aşarak kendi başarı hikayemizi yazabileceğimizi unutmamalıyız. Kadınlar olarak iş dünyasında güçlü ve başarılı olabiliriz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.